Merhaba arkadaşlar. Bu video basit regresyon konusunun son videosu. Burada güven aralığı, tahmini güven aralığı nasıl hesaplanıyor onunla alakalı konuşacağım. Bunun haricinde bir de standartize edilmiş regresyon katsayısı nasıl hesaplanıyor, standartize edilmiş regresyon katsayısı nedir, onunla alakalı kısa bir konuşma yapacağım. Şimdi regresyon tahmininin güven aralığı ile ilgili olarak neyi kastediyoruz onu anlatmaya çalışayım. Biz şimdi tamam regresyon doğru denklemini kurduk, bulduk ve o doğru denklemini kullanarak tahminlerde bulunacağız ve yaptığımız tahminlerde hata içerdiğini söylemiştim arkadaşlar. Şimdi yaptığımız bu tahminlere ne kadar güvenebiliriz? Her bir tahminimize ne kadar güvenebiliriz? Bununla alakalı bir güven aralığı hesaplıyoruz aslında. Güven aralığından kasıt bu. Şimdi biz regresyon doğru denklemimizi şu şekilde oluşturmuştuk. Tahmin edilen y değeri eşittir sıfır nokta altı yüz otuz beş artı sıfır nokta dört yüz yetmiş beş çarpı x şeklinde. Ve tahminin standart hatasını da arkadaşlar bir önceki videodan hatırlayacaksınız sıfır nokta altmış yedi olarak bulmuştuk. Şimdi ben bu tahminin standart hatasını kullanarak daha doğrusu güven aralığı hesaplayabiliyorum. Örneğin şimdi x iki buçuk olduğunda tahmin edilen y değerine ilişkin yüzde doksan beşlik güven aralığını nasıl hesaplarız? Şimdi yüzde doksan beşlik güven aralığını hesaplarken dediğim gibi bir tahminin standart hatasını kullanacağım. Bir de bir nokta doksan altıyı kullanacağım. Bu bir nokta doksan altı nereden geliyordu hatırlıyor musunuz? Eğer Z dağılımını hatırlarsanız arkadaşlar eksi bir nokta doksan altının sol tarafında kuyruk tarafında yüzde iki buçukluk kısım kalıyordu. Artı bir nokta doksan altının sağ tarafında yine kuyruk tarafında yüzde iki buçukluk kısım kalıyordu. Yani Z tablosunda kuyruktaki yüzde beşlik kısmı ayıran değerler eksi bir nokta doksan altı ile artı bir nokta doksan altı idi. O nedenle biz de burada eksi ve artı bir nokta doksan altıyı kullanacağız yüzde doksan beşlik güven aralığı hesaplarken. Şimdi burada ilk olarak yapacağım şu, x iki buçuk olduğunda tahmin edilen y değerimiz kaç onu bulacağım. X iki buçuk olduğunda tahmin edilen y değerimiz burada bulmuşuz arkadaşlar bir nokta seksen iki. Bunu nasıl buluyoruz? Şu denklemde x yerine iki buçuk yazarak bir nokta seksen iki olarak bulmuşuz, e, tahmin edilen y değerini. Bu yaptığımız tahmine ne kadar e, güvenebiliriz? Onu e, anlayabilmek için de yüzde doksan beşlik güven aralığı hesaplayacağım. Ve bu noktada yüzde doksan beşlik güven aralığını hesaplarken arkadaşlar tahminin standart hatasını kullanıyorum. E, Z değerimi kullanıyorum. bir nokta doksan altı çarpı sıfır nokta altmış yedi ve bir nokta otuz birlik bir değer elde ediyorum. bir nokta otuz bir.
Şimdi ben e, yaptığım tahminden bir nokta seksen ikiden bir nokta otuz biri çıkarıyorum ve sıfır nokta elli bir olarak buluyorum. Bu güven aralığımın alt sınırını oluşturuyor. E, bir nokta seksen ikiye burada hesapladığımız bir nokta otuz bire eklediğimizde ise üç nokta on üç. Bu ise güven aralığımın üst sınırını oluşturuyor. Yani x iki buçuk olduğunda tahmin edilen y değerine ilişkin yüzde doksan beşlik güven aralığı sıfır nokta elli bir ile üç nokta on üç arasındaymış arkadaşlar. Peki bu ne anlama geliyor? Bunun yorumunu şu şekilde yapabiliriz. Siz, e, farz edin beş kişiden, yani burada biz beş kişiden oluşan bir örneklem seçip bu örneklemde bir regresyon doğrusunun denklemini oluşturmuştuk. Yine aynı şekilde beş kişiden oluşan yüz tane örneklem seçtiğinizi düşünün. Bu örneklemlerde x eşittir iki buçuğa karşılık gelen tahmin edilen y değerini hesapladığınızda bulduğunuz sonuçların yüzde doksan beşi sıfır nokta elli bir ile üç nokta on üç arasında olur. Ya da şu şekilde de düşünebilirsiniz. Yaptığınız işlemleri ya da kendinize yüzde doksan beş oranında güvenebilirsiniz ki popülasyonda x eşittir iki buçuk olduğunda y değeri sıfır nokta elli bir ile üç nokta on üç arasında olacaktır. Yine devam edecek olursak farz edelim x eşittir iki olduğunda tahmin edilen y değeri bir nokta elli dokuz olarak bulmuşuz. Buna ilişkin yüzde doksan beşlik güven aralığını hesaplayalım. X eşittir iki olduğunda tahmin edilen y değerine ilişkin güven aralığı şu iki olacaktı arkadaşlar. Şimdi yine güven aralığımı z değer olarak bir nokta doksan altı. Burada yine tahminin standart hatasını kullanıyorum. Buradaki değer değişmiyor arkadaşlar. bir nokta otuz bir. Şimdi x eşittir iki olduğunda y, y ait, e, tahmin edilen y değerine ait yüzde doksan beşlik güven aralığı da şu şekilde. X iki olduğunda tahmin edilen y değeri bir nokta elli dokuz. Ben bunu alıyorum. bir nokta elli dokuzdan bir nokta otuz bir çıkarıyorum, sıfır nokta yirmi sekiz. Bu güven aralığımın alt limitini, üst limitini bulmak için ise bir nokta elli dokuza bir nokta otuz biri ekliyorum ve iki nokta doksan, bu da güven aralığımın üst limitini oluşturuyor. Tekrar edecek olursam ben yine bu şekilde beş kişiden oluşan yüz örneklem seçtiğimde bu örneklemlerde x eşittir ikiye karşılık gelen tahmin edilen y değerini hesapladığımda bulduğum tahmin edilen y değerlerinin yüzde doksan beşi sıfır nokta yirmi sekiz ile iki nokta doksan arasında olacakmış. Tahminin güven aralığını da bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir de standartize edilmiş regresyon katsayısını ya da beta diye belirttiğimiz değeri hesaplamaya gelirim. Bu neyi ifade ediyor? İlk olarak isterseniz onu anlamaya çalışalım. Basit regresyonda belki çok fazla işlevselliği yok standartize edilmiş katsayının.
E, regresyon katsayısını, ama çoklu regresyonda özellikle hangi değişken bizim yaptığımız tahminde daha fazla işimize yarıyor bunu anlayabilmek için kestirici değişkenlere ait diyelim standartize edilmiş katsayılar arasında bir karşılaştırma yapıyoruz çoğu zaman. O nedenle bu çoklu regresyonda daha fazla işimize yarayacak bir konu standartize edilmiş regresyon katsayılarının hesaplanması. Bu standartize edilmiş regresyon katsayısının hesaplanmasını şu şekilde yapacağız arkadaşlar. İlk olarak isterseniz ham veriyi kullanarak regresyon denklemini ne olarak bulmuştuk onu düşünelim. Tahmin edilen y değeri eşittir sıfır nokta altı yüz otuz beş artı sıfır nokta dört yüz yetmiş beş çarpı x. Bu ham veriyi kullanarak regresyon denklemi oluşturduğumuzda elde ettiğimiz bir denklem. Siz eğer x ve y değişkenine ilişkin bütün değerleri z puanına dönüştürseniz ve z puanlarıyla artık ham puanları değil z puanlarıyla bir regresyon doğru denklem oluştursaydınız, bu durumda hesaplayacağımız regresyon doğrusunun denklemi şu şekilde olacaktı arkadaşlar. Tahmin edilen standartize edilmiş y değeri eşittir beta çarpı standartize edilmiş x değeri. Buradaki beta arkadaşlar regresyon doğrusunun eğimini veriyor ya da regresyon doğrusunun katsayısını ifade ediyor. Dikkat ederseniz burada sabit değer yok. A ile belirttiğimiz değer yok arkadaşlar. Yani sıfır nokta altı yüz otuz beş bu A ile belirttiğimiz sabit değerdi. Fakat bu standartize edilmiş regresyon doğrusunda A değeri yok. Bunun nedeni ise A değeri standartize edilmiş regresyon katsayısına sıfıra eşit olur. Ve beta değeri de basit regresyonda X ile Y arasındaki korelasyona eşit olur. Yani şuradaki standartize edilmiş regresyon katsayısı aslında X ile Y arasındaki korelasyona eşit arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu standartize edilmiş regresyon katsayısını beta değeri nasıl hesaplıyoruz, ne anlama geliyor onu tekrar bir düşünelim. Siz bütün x değerlerini burada gördüğünüz Z puanla dönüştürüyorsunuz. İşte biri eksi bir nokta yirmi altıya denk geliyormuş Z puanı olarak. iki eksi sıfır nokta altmış üçe, üç sıfıra denk geliyormuş. Ortalama sıfır olduğu için, şey üç olduğu için arkadaşlar x'in üç sıfıra denk geldi Z puanlarına dönüştürdüğümüzde. dört sıfır nokta altmış üçe. Yine Y değerlerini arkadaşlar bir eksi bir nokta on ikiye denk gelmiş standartize olarak. iki eksi sıfır nokta sıfır altı, bir nokta üç eksi sıfır nokta seksene denk gelmiş standartize edildiğinde. üç nokta yirmi beş bir nokta yirmi beşe denk gelmiş. Her neyse bu şekilde Z puanlarına dönüştürdüğünüzü farz ediyorum X ile Y'yi. Bu Z puanlarını kullanarak bir regresyon doğrusu denklem oluşturduğunuzda, basit regresyon doğrusu denklem oluşturduğunuzda elde edeceğiniz regresyon doğrusu denklemi şu arkadaşlar.
E, tahmin edilen standartize edilmiş y değeri eşittir sıfır nokta yetmiş dokuz çarpı standartize edilmiş x değeri. Hatırlarsanız x ile y arasındaki korelasyonu da sıfır nokta yetmiş dokuz olarak bulmuştuk arkadaşlar. Burada da yine sıfır nokta yetmiş dokuz olarak görüyoruz bunu. Standartize edilmiş x bir olduğunda tahmini standartize edilmiş y değeri ne? Onu bulabilmek için burada standartize edilmiş regresyon doğrusu denklemini, e, kullanabilirsiniz. Bu konu üzerine arkadaşlar çoklu regresyonda birazcık daha duracağız. Şimdilik bu bir giriş olsun. Anlattığım kadarını şu an için anladıysanız yeterli arkadaşlar. E, çoklu regresyonda dediğim gibi bunun üzerine birazcık daha duracağız. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Bu video ile basit regresyon konusunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda çoklu regresyon konusunu işleyeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.